Betül. Abla.
Betül. Betül ne oldu kızım? Çabuk su getir. Ne oldu kızım? Güzel kızım ne oldu anlatsana. Ne oldu anlat. Anlat canım. Betül, yüreğime mi indireceksin ha? Al biraz su iç. Al canım. Tatlım. Ne oldu güzel kızım ha?
Abim.
Ne olmuş abine?
Abim ölmüş. Anne abim ölmüş. Ölmüş.
Haydi Allah kabul etsin.
Hocam, aklıma bir şey takıldı da hocam.
Bir dakika Hicabi, bir dakika.
Canım. Kızım. Betül.
İyi misin?
Betül.
Kaldıralım ya hocam. Kaldıralım ne olursunuz.
Gel kızım. Gel canım. Kızım, kızım iyi misin?
Ne olmuş?
Abisi ölmüş hocam.
Abisi mi ölmüş?
Kim söyledi? Polis. Polis dedi.
Peki nasıl olmuş canım?
Araba çarpmış. Araba çarpmış, araba çarpmış. Kimsesizler mezarlığına kaldırmışlar. Adresi de verdiler elime. Ölmüş. İyi misin? İyi misin tatlım? Tatlım.
Canım.